Biz bir tur o kaza yaptığımız arabayı patlattık ama tekerimiz patlak. Çık buradan, çık buradan, çık buradan, infoladı bizi, çık buradan.
Andro büyük çatıda kal kanka, büyük çatıda.
iki üç tane Infernus, aa geçiyorlar. Sultan Infernus iki, arkada beş araba var. Bizim buraya giren kim?
tamam, Tamam sakin ol, sakin ol.
Bizim buraya girdi biri.
Girmiyor, girmiyor, devam ediyor.
Baba göstermeyin kendinizi.
Lan girdi baktı, info aldı adam.
Beyaz Bizden mi?
Değil değil değil.
Çık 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 çatıda.
Aha.
Araçlar geliyor.
iki üç tane Infernus, aa geçiyorlar. Sultan Infernus iki, arkada beş araba var.
Tamam tamam sakin ol, sakin ol. Girmiyor girmiyor, devam ediyor.
Lan gir.
Baba göstermeyin kendinizi.
Beyaz çıkan kim?
Lan girdi baktı, info aldı adam.
Çık çık buradan, çık buradan.
Abi buradan çıkmamız lazım, info aldılar.
Çıkın çıkın çıkın, gelin peşimizden peşimizden peşimizden.
Çabuk çabuk Leandro, çabuk çabuk Leandro.
Tamam gelirim. Geldiler geldiler.
Be
Ben çatıdan
Yakalayın birini, yakalayın o ibneyi.
Yakala
Polis geliyor.
Lan çık buradan.
Abi buradan, Abi buradan çıkmamız lazım, info aldılar.
Çıkın çıkın çıkın, gelin peşimizden.
beş altı araba, beş altı araba.
Çabuk çabuk Leandro, çabuk çabuk Leandro.
Tamam gelirim.
Geldiler geldiler.
Ben çatıdan
Ben yemedim, iyiyim iyiyim, yemedim.
Yakalayın birini, yakalayın o ibneyi.
Ben de yemedim, ben de yemedim, ben de yemedim. Dur.
Dön dön dön.
Araba değişmemiz lazım.
Polis geliyor.
Polis geliyor.
Abi bu araba gittiği kadar.
Geliyor size yakın hastanenin orada.
Tamam, yere kadar Yaralı var mı bizden düşen ya da?
De şüpheli olarak ateş alabiliriz.
Evet. Evet.
İki tarafın ortasında kalırsak ölürüz abi. Aha.
Çaktım, mantıklı olan neyse onu yap.
Bu kim?
Bu kim?
Seni amına koyduğumun oğlu. Öbürüne de amına siktiğimi. Koşuyor fazla amına koyduğumun oğlu. Senin amına.
Alparslan iyi misiniz?
İyiyim abi. Polis bize sıkıyor.
Bir düştü, bir düştü. Bir düştü, bir düştü, bir düştü. Çık çakırım, çık. Polis
Bize acil almanız lazım.
Baba,
Bize acil almanız lazım. Bize acil almanız lazım.
Konum bana konum at Çakır.
En sağdan, kasabanın en sağından gidiyoruz.
Geçtim konum, geçtim. Beyaz Jester, be, beyaz Jester bizi peşleyecek. Polis ateş etsem kaçar mı?
Okey, pembe arabayla geliyoruz biz, haberiniz olsun.
Kaçmaz.
Tamam. Po
Ee, üç milli var ama.
Baba önünüzde polisler, soldan çıkın direkt.
Arkamızda polis, şu kim şu kim? Polis sıkıyor, polis sıkıyor, çakırım bas.
Abi gel.
Çıkın, çıkın baba, geldik biz.
Yedim bir tane, yedim bir tane.
Çıkabildiniz mi?
Acil alın, acil alın bizi.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi.
Geleyim mi almaya?
Gel abi, gel abi.
Kucaklayın birbirinizi.
Mermim az.
Gel, yat.
Mermim var mı?
Paketin oradayız. Kıyafet orası.
Yok abi.
Polis gelecek.
Ben senden razıyım oğlum.
Ben de senden razıyım abi.
Konum attım, sahildeyiz. Bizi almanız lazım. Ben yedim bir tane omzumdan.
Seri almanız lazım.
Seri, almanız, lazım. Seri almanız, lazım.
Seri almanız lazım.
Olur.
Ben mermi yemedim.
Ben mermi yemedim.
Çakırım orası sende.
Geliyoruz bir nokta kırk.
Koşarak kaçalım mı sahilden? İskelede bak.
Hayır abi hayır.
Tamam.
Buraya konum attık şimdi sıkıntı.
Kumsaldan geliyoruz baba.
Polis geliyor, Çakır kaç. İki tane polis geliyor, Çakır kaç.
Helikoptere patlarız. Dikkatli olun.
Devam et abi. Gelirseler vururum.
Geleyim mi almaya?
Sizle mi çatışıyor? Sizle mi çatışıyorlar?
Evet.
Bizde bizde kırmızı araba kim? Kırmızı araba.
Sık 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 sık.
Bir tanesi düştü.
Bir düş.
Düştü.
Ne durumdasın? Aldık
Bir mermi düş, bir memur düştü.
Bas baba bas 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 bas.
beş, dört, üç, iki, bir.
Senin ben ananı sikeyim. Senin ben... Abi bakar mısın ya?
Önümüzde bir ağaç mevcut, çatışıyorlar.
Dikkatli olun arkadaşlar. İn ya, in, in.
Çavuş doğru beyaz geliyor şatfire.
Yine ben kafam sıkıştı kapı. Kapım sıkıştı yine. Arkadaşlar yaralanan var mı? Durumunuz ne?
Olumsuz. Şu an kovalamacadayız.
Çavuş iyi misiniz?
Uf, değiliz değiliz. Anasını siktimin arabası nasıl kırdı önümüze ya? Of.
Shotfire yaklaşıyor.
Gel aşağı gel aşağı gel saklan buraya.
Cover var.
Cover cover cover'da kal cover'da kal cover'da kal çıkmayın sakın.
Mercer araçta kaldı.
Lan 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 lan. Sikeyim iyi misin? Mercer iyi misin? İyi misin?
Foxtrot. Çanta burada.
İyi misin? Mercer.
Sikeceğim kulağımı da, arabasını da.
Arkadaşlar yaralanan var mı? Duyuyor musunuz beni?
Çavuş avcı konuşuyor, olumsuz.
Arkadaşlar shotfire, shotfire destek talebi var arkadaşlar. Dönüş sağlayın. Ben nesin? Ben nesin?
Arkamız.
Araç ile uzaklaşıyorlar.
Uzaklaştı bölgeden.
Öleceğiz gibi burada. Hadi bakalım.
Memur düştü, memur düştü.
Hemen cover almamız lazım onu. Bir şekilde çekmemiz lazım. Çavuş, çavuş sen çeksene, biz koruyoruz. Çavuş. Hemen alalım memur arkaya.
Baba kumsaldan geliyoruz.
hayır, hayır, hayır,
Kumsaldan geliyoruz bakın.
Kaçtığımızı gördüler, sağ yapalım mı?
Oğlum, neredesiniz?
sıfır nokta elli. otuz.
Yemedim.
Ee, polis arabası şu anda kıyafetliye doğru geliyor.
Kumsaldayız arkadaşlar. Birinin bizi alması lazım.
Abi, tamam,
Geldik kumsal.
Polis o tarafa doğru geliyor, bekleyin.
Yola çıkıyorum, alın beni, Çakır'a düşecek.
Çatışıyorlar.
Evet.
Bizde bizde kırmızı araba kim? Kırmızı araba kim?
Bir tane memur düştü.
Ne durumdasın? Aldık Çakır'ı.
Bir mermi düş, bir memur düştü.
Hadi oğlum, hadi oğlum Ogi. Hadi oğlum Ogi. Beni alın, beni alın, beni alın. Marketin oradayım, marketin oradayım, marketin oradayım ileride.
Bas baba bas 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 bas. Güzel. Eline sağlık.
Beni alın, beni alın. Marketin oradayım, marketin oradayım, marketin oradayım.
Atla direkt bagajı açtık.
Pembe pembe pembe. Ah!
Kumsaldan gidin istiyorsanız.
Canım çok acı. Zoe acil, Zoe acil, Zoe çok kötüyüm, çok kötüyüm.
Aldınız mı? Aldınız mı?
Ah.
Ogi'yi aldım,
Ogi'yi aldım, Ogi'yi aldım, Ogi'yi aldım, Ogi'yi aldım.
Çıkın buradan baba, çık.
Çakır, Çakır.
Çakır nerede?
Çakır nerede?
Çakır da geliyor.
Ben bir tane polis, ben bir tane polis düşürdüm, kaçıyorum.
Ben de düşürdüm, bir tane kaçıyorum.
Ben de düşürdüm, bir tane kaçıyorum.
İki polis, düştü onlardan bir de.
İki polis düştü onlardan bir de.
Bir tane bir tane baryo düşürdüm. Ah. Çok iyiydi, çok iyiydi. Barrio P D, elinize sağlık lan.
Eline sağlık lan, eline sağlık. Adam, adam
Oğlum, elinize sağlık lan. Elinize sağlık lan.
Eyvallah canım.
Elinize sağlık. Tüm live'yi seviyorum ya.
Kanka onlardan bir tane arabayı da çevirmişler zaten. Sıkıntı yok.
Aha.
Beyaz Jester.
Düştü, düşürdüm, düşürdüm.
Onu da onu
Bunun anasını sik.
İki Jester da düştü!